Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber odamı hızlıca tanıtacağım. Çünkü sıra var, neyse. Burada arkadaşlar okul, okulda kullandığım yemek çantam var. Burada da böyle bir düğüne falan giderken çantam var. Burada böyle kumbaram var. Burada böyle oynadığım bir tane tavşanım var. Yüzümü kendim yaptım mı? Burada böyle valizim var arkadaşlar. Burada böyle şeyim var. Bir şey, burada bir şey vardı da unuttum. He, o valizim de. Hızlıca tanıtalım. Arkadaşlar burada böyle bir çantam var. Okul çantam. Suyunu daha önce doldurdum. Yatağımı da tanıtayım. Evet arkadaşlar, yatağım böyle gördüğünüz gibi. Burada da e, yastıklarım var. Uyku arkadaşım var. Gündüz arkadaşım, uyku arkadaşım nerede? Neyse. Evet arkadaşlar, burada böyle bir Barbie'm var. Tarıyorum saçını. Bu arada saçlarını da ip yumuşatıcıyla yaptım. İpek yumuşatıcı. <laughs> Neyse. Burada böyle taçlarım var. Buna yaptım. Burada böyle şeylerim var, çıkartmalarım. Bazıları yapıştırıcıyı, bazıları hamur, bazıları da bantla yapıştırdım. Mesela bu bantla yapışık. Neyse. Ee, bazıları da normal çıkartma. Ee, burada böyle bir kitabım var. Bir aktivite kitabım var arkadaşlar. Bu arada bunun içinde çıkartmalar var. Onu da videosunu çekerim. Burada böyle makyajım var. Tahtam var. Bu ne ya? <laughs> Burada böyle piyanonun, piyano kutusunun üstünde bakan ayıcık var. Eli kaymış. Hoppala. Burada piyanodan bakan bir ayıcığım var. Burada taçlarım var. Burada doğum günü hediyelerim var. Burada kalemler var. Burada aktivite yaptıklarımda, böyle bir şeyler yaptıklarımda kullandığım şeyler var. Makas. En çok makas. Bir tane de bant var. Ee, bunu tanıtmıştım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hop, hop yatağımda bir şey unutmuşum. Bay bay demeden önce bay bay demiştim ama onu bir daha demeden önce arkadaşlar burada da tokalarım var. Şöyle süs ve tokam var. Şimdi gideyim geri bay bay diyeceğim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.